Podcast'imizin beşinci videosuna hoş geldiniz. Bu videoda vitaminlerden, D N A, R N A ve A T P'den bahsedeceğiz. Vitaminler çoğu öğrenci tarafından sanki enerji verilir ya da enerji verici bir molekül gibi algılanıyor. Yani on öğrenciye soruyorum, beşi altısı vitaminler enerji verir. Hocam ne demek enerji vermez vitaminler diyor. Ancak vitaminler enerji vermez, belki enerjik hissetmemizi sağlayabilir. Vitaminler organik düzenleyici moleküllerdir arkadaşlar. Bileşik enzimlerin yapısına koenzim olarak katılabilen özel moleküllerdir. Suda çözünenleri vardır, yağda çözünenleri vardır. Fazlasının toksik etki yaptığı durumlar vardır. Azlığı da hastalık yapabilir, fazlalığı da hastalık yapabilir. Özellikle yağda eriyen vitaminlerin fazlası ciddi problemlere yol açabilir. Suda eriyenler fazlası idrarla dışarı atıldığı için pek hastalığa yol açmayabilir. Ayrıca vitaminler işte oksijenden, ısıdan, sıcaklıktan, metalden arkadaşlar ve ışıktan olumsuz etkilenebilirler. Bu sebeple bazı vitamin tabletleri çeşitli koruyucu kaplarda karşımıza gelmektedir. Suda çözünen vitaminler B ve C vitaminleridir. B vitaminleri B grubu vitaminleri diye adlandırılmaktadır. Birçok çeşidi vardır ama Y K S müfredatında B grubu vitaminleri siz bilmek zorunda değilsiniz. Yani B bir, B üç, B altı, B on dokuz, B on iki diye bilmenize gerek yok. B grubu vitaminlere baktığımızda bunların bazılarının arkadaşlar kalın bağırsağımızdaki bazı bakteriler tarafından, ki bunlara tırnak içinde mutalist bakteriler diyoruz, e, üretildiğini biliyoruz arkadaşlar. E, B grubu vitaminlerin kanla yapımıyla ilgisi olduğunu görüyoruz. Sinir sistemi gelişimiyle, metabolizmanın gelişimiyle ilgili olduğunu görüyoruz. B grubu vitaminleri eksikliğinde sinir sistemi hastalıklarından beriberi ve pellagra, yorgunluk, kaslarda kramp, saç dökülmesi, sinirsel bozukluk veya zihin bulanıklığı, bunama gibi olaylar meydana gelebilir. C vitamini ise daha çok bağışıklık sisteminde etkili olan, antioksidan etkisi olan bir moleküldür. Hocam antioksidan ne demek? Arkadaşlar hücrelerimizde sürekli bir şekilde moleküller oksitlenerek e, yıpranıyor. İşte bu oksitlenerek yıpranıyor moleküller. Dolayısıyla hücreyi de yıpratıyor. Yaşlanıyoruz yani. İşte C vitamini ve özellikle E vitamini antioksidan etkiye sahip, hücrelerimizin ömrünü uzatan, aksi, e, oksitlenmeyi geciktirici, hücrelerimizin ömrünü uzatıcı etkiye sahiptir. C vitamini eksikliğinde skorbut veya bazı kitaplarda yazdığı gibi skorbut denilen bir hastalık ortaya çıkar. Bu da diş eti kanamaları ve diş çekilmeleri olarak karşımıza gelir. Yağda çözünen vitaminlerden A vitamini vücudumuza provitamin A olarak da alınabilir. Provitamin A'ya biz bazı kitaplarda zannedersem karoten de diyoruz arkadaşlar. İşte bu provitamin A karaciğerde aktifleşebilir. Yine A vitamini karaciğerde ne yapabilir? Depolanabilir. Telefonumuzun sesini kısıyoruz arkadaşlar.
A vitamini eksikliğinde gece körlüğü dediğimiz bir durum ortaya çıkar. Çünkü gece iyi görmemizi sağlayan bizim çubuk hücrelerimizde rodopsin denilen bir pigment vardır. Rodopsin pigmenti A vitamini ile birlikte gece görmeyi, iyi görmeyi sağlar. Aslında rodopsin farkında olmadan aksini yaparken gece iyi görmemizi sağlar. Bu ayrı bir konu. D vitaminine geldiğimizde ise D vitamini de vücudumuza yine e, kolesterol olarak öncül vitamin D olarak alındığını biliyoruz. Hatta öncül vitamin D derimizde üretiliyor. Derimizde üretilen provitamin D e, karaciğer ve böbreklerde aktif D vitaminine dönüştürülebiliyor. D vitaminin önemli özelliklerinden birisi kalsiyumun ince bağırsaktan emilimini arttırmak. Kalsiyumla birlikte tabii fosforun da emilimini sağlıyor. Eksik alındığında D vitamini çocuklarda kemik eğriliği dediğimiz raşitizm, büyüklerde ise osteomalezi dediğimiz kemik erimesine benzeyen olaylar, yine osteoporoz gibi e, kemik erimesi, osteomalezi, kemik yumuşaması gibi isimleri var arkadaşlar. Neden oluyor eksikliği? E vitaminine geldiğimizde E vitaminin antioksidan özelliği olduğunu, hücre metabolizması sonucu oluşan zararlı maddeleri etkisiz hale getirdiğini ve hücremizin ömrünü arttırdığını, kanserleşmeyi azalttığını e, gibi düşünebiliriz. Eksikliğinde e, aslında bütün besinlerde E vitamini varmış. Yani eksikliğini en az rastlayacağımız vitamin E vitaminiymiş. Ama eksik olursa özellikle e, kansızlık, e, eşeysel olgunlaşma problemleri, dolayısıyla kısırlığa sebep olabiliyormuş. K vitamini ise e, kanın pıhtılaşmasında görevli olan bir e, vitaminimiz. Bunun eksikliğinde yine kan pıhtılaşma problemleri ortaya çıkabilir. K vitamini, B vitamini gibi kalın bağırsağımızda yaşayan bazı mutualist bakteriler tarafından üretilebilir. Nükleik asitlere geldiğimizde bu T Y T'nin nükleik asitleri çok basit, ortaokul düzeyinde bir nükleik asitlerdir. Ortaokuldaki nükleik asitler R N A'yı kattığımızda T Y T nükleik asitleri oluyor. Yani D N A'nın eşlenme mekanizması, kalıtım materyali olduğunun kanıtlanması veya işte arkadaşlar protein sentezi, kodon, modon gibi kavramlar T Y T nükleik asitlerde bilinmesine gerek yok. Nükleik asitler teorik olarak bütün canlı hücrelerde bulunmak zorunda olan e, moleküllerdir. E, prokaryotlarda sitoplazmada ve ribozomda, ökaryotlarda sitoplazmada, ribozomda, mitokondride, plastitlerde bulunabilen özel moleküllerdir nükle-, nükleik asitler. Nükleik asitler polimer moleküllerdir ve bu polimerleri meydana getiren monomerler vardır. Nükleik asitleri meydana getiren monomerlere nükleotit diyoruz. Nükleotitlerin hepsi üç tane molekülden, yapı taşından meydana gelir. Her nükleotit bir tane azotlu organik baz, bir tane beş karbonlu şeker ve bir fosfat grubundan meydana gelmek zorundadır. Ve nükleotitler azotlu organik bazıyla beş karbonlu şekerinden ismini almaktadır. Mesela azotlu organik baz adenin, riboz şekerimizde var. İsmi adenin ribonükleotit oluyor.
Yine aynı şekilde nükleik asitlerimiz ismini ise şekerinden alıyor. Riboz şeker varsa ribonükleik asit, deoksiriboz şeker varsa deoksiribonükleik asit ismini almaktadır arkadaşlar. Azotlu organik bazlarımız pürin, pirimidin diye ikiye ayrılır. Bunlar çift halkalı ve tek halkalı. Ü harfinde iki nokta var, iki halkalı. Pirimidinde I harfinde de bir nokta var, tek halkalı. Pürinler adenin ve guanin, pirimidinler sitozin, timin ve urasildir. Timin sadece D N A'da, urasil sadece R N A'da bulunmaktadır arkadaşlar. sekiz çeşit nükleotitimiz var bu arada. Çünkü adenin ribonükleotit ile adenin deoksiribonükleotit aynı şeyi ifade etmek, etmemektedir arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusudur diyoruz. Yani biz D N A ile R N A'yı pentozlarına bakarak ayırt edebiliriz arkadaşlar. Riboz şeker, deoksiriboz şeker. Dolayısıyla sekiz çeşit nükleotit olması da gayet, e, olumlu olan bir durum. Nükleotite baktığımızda organik bazla şeker arasında glikozit bağının, şekerle fosfat arasında fosfoester veya ester bağı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. D N A'ya başlayacak olursak D N A'nın prokaryot hücrelerde sitoplazmada. Zaten D N A sitoplazmadaysa bu hücre kesinlikle prokaryottur. Ökaryotlarda ise D N A çekirdeğin içerisinde, mitokondride ve plastitlerde bulunabilir. Yani sadece kloroplastta değil, lökoplast ve kromoplastta da D N A bulunabilir. D N A iki tane sarmal ip, iki tane ipliğin sarmal hale gelmesinden oluşur. Yani e, ikili sarmal veya İngilizcesiyle arkadaşlar işte ne deniyor İngilizce ikili sarmala? E, düşün double helix, double helix, double helix. <laughs> Evet, double helix ismi veriliyor arkadaşlar. Watson, Crick, Rosalind Franklin ve Wilkins isimli dört tane bilim insanının çalışmalarıyla sarmal yapı ortaya konulmuştur. Rosalind Franklin dediğimiz bilim insanı aslında X ışığı kırımı tekniğiyle arkadaşlar Foto elli bir denilen filmiyle yapılmıştır. Bir fotoğraflama tekniğiyle D N A'nın sarmal yapısını güpe gündüz etmiştir, kabak gibi ortaya çıkarmıştır. Ancak Wilkins isimli arkadaşı Watson ve Crick'e bu fotoğrafları ulaştırarak, yani çalarak arkadaşlar Watson ve Crick'in D N A'nın yapısını ortaya koymasını sağlamıştır. Yıllar geçtikçe Watson ve Crick'in aslında çok da normal, iyi, güzel insanlar olmadığı ortaya çıkmıştır. Buradan da Rosalind Franklin'e selam olsun diyoruz arkadaşlar. D N A'ya baktığımızda iki iplikten oluşuyor. İplikteki nükleotitler alt alta dizilirken aralarında fosfodiester bağı oluşurken, karşılıklı dizilirken aralarında hidrojen bağı oluştuğunu görüyoruz. D N A ipliğinde her zaman adenin karşısına timin gelir ve aralarında iki tane hidrojen bağı oluşur. Guanin sitozin bir araya gelir ve aralarında üç hidrojen bağı oluşur. Bir D N A'da guanin sitozin oranı ne kadar fazlaysa o D N A o kadar sağlam, o kadar erime sıcaklığı fazla kabul edilir arkadaşlar. D N A'ya baktığımızda iki temel görevi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir kalıtım görevi, bir de yönetim görevi. Kalıtım görevi hücre bölünmesinden önce kendisini eşleyerek yeni hücrelere eşit miktarda D N A kalıtım materyalini aktarmasıyla sonuçlanır.
E, yönetim görevi ise protein sentezini kontrol ederek sağlanır ki bütün protein sentezlerinde R N A çeşitlerinin tamamı D N A tarafından üretildiği için bütün protein sentezlerini D N A kabul eder, e, kontrol eder ve dolayısıyla hücreyi de yönetir diyoruz arkadaşlar. D N A'nın kendisini yarı korunumlu olarak eşlemesine replikasyon denir. Replikasyon mekanizması T Y T adına önemsizdir. A Y T'de bilmeniz gereklidir. R N A'ya geldiğimizde ise D N A'nın amcasının oğlu veya D N A'nın bir akrabası olarak düşünebiliriz. Ortaokulda R N A ile alakalı hiçbir şey bilmiyordunuz ama liseye geldiğinizde R N A diye bir molekül olduğunu gördünüz arkadaşlar. R N A'ya baktığımızda prokaryotlarda sitoplazmada ve ribozomda, ökaryotlarda çekirdekte, sitoplazmada, ribozomda, mitokondride ve plastitlerde bulunuyor. R N A'nın tek zincirli olduğunu ve düz olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar düz desek de taşıyıcı R N A ve ribozomal R N A'da D N A'nın katlanmalar yaparak hidrojen bağları oluşturduğunda bilmenizde fayda var arkadaşlar. Bütün R N A çeşitlerini D N A üretir ve bu olaya A Y T kısmında söyleyeceğimiz gibi transkripsiyon deriz. Mesajcı R N A, taşıyıcı R N A ve ribozomal R N A adında üç tane R N A çeşidimiz var. Mesajcı R N A protein sentezi için gerekli olan şifreyi D N A'nın ilgili kalıp ipliğinden alır ve ribozoma götürür. Aslında mesajcı R N A şifreyi alıp götürmez, kendisini götürür. Yani şifrenin ta kendisi mesajcı R N A'dır arkadaşlar. Taşıyıcı R N A ise mesajcı R N A'dan gelen şifrelere uygun amino asitleri arkadaşlar sitoplazmada bağlanarak o amino asitleri ribozoma getirir. Taşıyıcı R N A yonca yaprağına benzer ve hidrojen bağları vardır. Ribozomal R N A'ya baktığımızda ise ribozomun yapısına katılır. Ribozomun malı R N A, yani ribozomun yapısında bulunan R N A'dır arkadaşlar. Ve ribozomun yapısındaki ribozomal R N A e, yine üç boyutlu yapısı katlanmalardan meydana geldiği için hidrojen bağı içeren bir R N A'dır. Ribozomal R N A enzim görevi görerek amino asitlerin arasındaki peptit bağlarının oluşmasını da sağlar. Bu da unutulmaması gereken bir ayrıntı. A T P'ye geldiğimizde ise nükleotite çok benzeyen aslında ribonükleotit yapıda bir moleküldür. Her ne kadar A T P enerji zannedilse de aslında enerji değildir. Enerjinin yapısında kısa süreli depo edildiği bir moleküldür. Kamyon gibi düşünebilirsiniz A T P'yi. Nasıl kamyon kum taşıdığında kamyona kum demiyorsanız A T P enerji taşıdığında da A T P enerji diyemezsiniz. A T P enerjinin yapısında kısa süreli tutulduğu kimyasal bir moleküldür saygıdeğer arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusudur. A T P'nin yapısına baktığımızda bir adenin dediğimiz azotlu organik bazımız, riboz dediğimiz şekerimiz ve üç tane fosfatımız var. Adenin ile riboz arasındaki glikozit bağı, ribozla birinci fosfat arasında fosfoester bağı, diğer iki fosfat arasında ise arkadaşlar fosfat bağı vardır. Yüksek enerjili fosfat diye bir şey yokmuş arkadaşlar. Onu da ifade edelim. Yüksek enerji fosfat bağı diye bir şey yok.
A T P hücrede enerji gerektiren olayların çoğunda kullanılan bir moleküldür arkadaşlar. Çünkü bazen serbest enerji de kullanılabilir hücreler. Ama A T P tekrar ediyorum hücrede enerji gerektiren olayların çoğunda kullanılır. A T P hücrede enerjinin bir yerden bir yere iletilmesini sağlayan taşıyıcı bir molekül gibidir. Ama A T P depo edilemez ve her hücre kendi A T P'sini kendisi üretmek zorundadır arkadaşlar. Yani ben A T P'yi başka hücreden alamam. Hücre zarından geçemez. İstisnası var mı? Var. Sinir hücrelerinde glia konusunda bir istisnası var. Bir de kalburlu boru hücrelerinde arkadaş hücrelerinden bir istisnası var. O da hücre zarından geçmiyor. E, geçitler sayesinde yapılıyor. Ama Y K S adına fazla bir bilgi bilmenize gerek yok arkadaşlar. A T P'nin üretimi A D P artı fosfat artı yedi bin üç yüz kalori A T P olduğu için A T P'nin üretimi enerji gerektiren bir olaydır. Dolayısıyla A T P'nin üretimi endergonik bir olaydır arkadaşlar. Ama A T P üretimi için gereken enerjinin üretildiği solunum olayları egzergonik bir olaydır. Öğrenciler bu konuda çok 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 ama çok ters köşe olabiliyor. Tekrar ediyorum. A T P'nin sentezi endergoniktir ama A T P'nin sentezinde kullanılacak enerji üretilmesini sağlayan solunum reaksiyonları egzergoniktir. A T P üretimine biz kısaca fosforilasyon, tüketimine de defosforilasyon diyebiliyoruz. Fosforilasyon çeşitleri var ama fosforilasyon çeşitleri de A Y T konusu, onu da ifade edelim. Hormonlara geldiğimizde ise çok ayrıntısına girmeyeceğiz çünkü A Y T kısmında hormonlar daha önemli hale geliyor. Hormonlar da düzenleyici moleküllerdir. Yapısı genellikle protein, amino asitler ve steroid olabiliyor arkadaşlar. Ve düzenleyici moleküllerdir. Yani var olan bir sistemsel olayın gerçekleşmesi için kana verilen özel moleküllerdir. Bonus moleküllerdir. Ve kanda az miktarları dahi etkilidir. Etkili olabilmeleri için kanda belli bir miktara ulaşması gerekir. Ama tabii bitkilerde de hormonlar olduğu için illa kana verilir dememek lazım. Bitkilerdeki hormonlar özel kanallarla taşınabilir. Hatta hava yoluyla veya başka şekillerde de taşınabilir. on ikinci sınıfta etilen gazını göreceksiniz. Etilen gazı bir hormondur arkadaşlar. Hormonların tekrar ediyorum canlıya özgü, hücreye özgü tepki vermelerini sağlar. Çünkü hormonları tanıyan reseptörler vardır. Bu reseptörler de glikoprotein ve glikolipidlerdir arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusudur dedikten sonra bu podcast videomuzu burada bitireceğiz. Sağlıcakla kalın.